Evlilik hayatı sevgisiz, muhabbetsiz asla gitmez. Asla. Artık itekliye itekliye gider. Oradan cennet kokusunu bırak, cehennem kokuları gelmeye başlar. Sevgisiz nasıl gidecek ya? Nasıl devam edecek değil mi? Ama ne yazık ki bu sevgi çok değerli bir hazine olmasına rağmen çarçur edebiliyoruz. Ivır zıvır şeyler için birbirini yiyen karı kocalara şahit olabiliyoruz. Belki bazen aynısını biz yaşıyoruz. Çünkü sevginin düşmanları var abi. Bu düşmanları birazdan sıralayacağım. O düşmanlardan biri de kendi nefsimiz. Yani herkes öldürür sevdiğini diyor ya. Biz de bazen kendi elimizle öldürüyoruz. Mesela sevginin düşmanlarından birisi de nedir? Aileyi yıkmak için kurulan sistemlerdir. Bunlardan başını çeken kapitalizmdir. Bakın bir tespittir bu. Araştırma gereği çıkmış bir tespittir. İnsanlar mutsuz olduklarında daha fazla alışveriş yapma isteği duyuyorlarmış. Çünkü sen mutluluğu elde ettiğin zaman abi başka bir şeye çok gerek duymuyorsun. Ama mutsuzsan o zaman daha çok alışveriş yapmaya, daha çok bu noktada kafanı dağıtmaya ihtiyaç duyuyorsun. Çünkü ruhun gıdasını alamamışsın. Bunu şuna benzetiyorum. Mesela bugün çocuklar yerinde durmuyor değil mi abi? Oraya saldırıyorlar, buraya saldırıyorlar, duvara tırmalıyorlar, oradan atlıyorlar. Neden? Çünkü ruh aç ve bu dört duvar onların ruhunu doyurmuyor. Ama bir nevi verdiğin tablet, verdiğin telefon ruhunu doyurduğu için şu köşeye bırakıyorsun. Ertesi gün o köşeden al. Niye? Çünkü ruh doyduğu için bedeni oraya buraya savurma gereği duymuyor. İşte ruhun gıdasını ne yapmamız lazım? Aile içerisinde vermemiz lazım. Sevginin düşmanlarından birisi de bazen biz oluyoruz dedik ya. Kendi elimizle öldürüyoruz. Nasıl? Gurur yaparak, kibir yaparak, kendimizi beğenerek, kendi isteklerimizi sürekli dayatarak işte bu bizi yıkıyor. Ailemizi de yıkıyor. Hatta bazen en yakınlarımız, bazen annemiz, bazen babamız, bazen kardeşlerimiz bunların etkisinde kalarak ruhumuzu besleyen kişiyi harcıyoruz. Aslında o kimse bizim ruhumuzu besleyen kişi ama bazen annemiz için, bazen babamız için onların etkisinde kalarak harcıyoruz. Sonra da en çok üzülen kim oluyor? Biz oluyoruz. Çoğu kimse sevme çabasında değil. Ne yazık ki. Hep sevilme arzusunda. Sevilmek çok güzel. Gerçekten insan sevildiğini bilince, anlayınca bir mutlu oluyor yani. Ama hep ben sevileyim, hep beni sevsinler, hep özveri oradan gelsin demek yerine artık ben de sevdiğim için ne yapabilirim moduna geçmek gerekiyor. Sevdiğim için acaba nasıl fedakarlıklar ortaya koyabilirim diye bir duruş ortaya koymak gerekiyor.